Merhabalar kuzularım tosunlarım, asitler, bazlar, tuzlar ünitesinde artık son videosundayız. Bu dersimizle beraber bu üniteyi de tarihe gömeceğiz. Ne diyeceğiz peki? Bazı tuzları anlatacağız sana. Mantığıyla anlamak istiyorsan bende kal. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Ne ile başlayacağız? Tuzun tanımıyla başlayacağız. Tuz nedir? Bir asit ve baz reaksiyonu sonucunda oluşan, yani nötralleşme reaksiyonu sonucunda oluşan bir metal veya bir katyon ile bir anyonun, yani ametalin birleşmesiyle oluşturduğu iyonik yapılı bileşiklere biz tuz diyoruz. Peki tuzun tanımı bu. Bunu önceden de ta kimyasal türler arası etkileşimlerin içerisinde de bahsetmiştik iyonik bağlı bileşiklerin özelliklerini, yani tuzların özelliklerini. Ama burada bir kez daha seninle beraber paylaşacağız. Bunlardan birincisi iyonik yapılı bileşiklerdir. Peki iyonik yapılı bileşiklerde iyonları bir arada tutan kuvvet efendim? Evet, güçlü etkileşim değil mi? Oradaki iyonlar birbirlerine elektrostatik çekimle bağlanır ki biz buna iyonik bağ diyoruz. İyonik bağ da güçlü etkileşimdir. Bu durumda bu vatandaşların erime noktası, kaynama noktası oldukça yüksek. Bundan dolayı da oda koşullarında da normal koşullarda da hangi fiziksel halde bulunurlar? Katı halde bulunurlar. İkinci özelliği bu. Erime noktaları yüksektir. Aynı zamanda kaynama noktaları da yüksektir de kaynama noktalarıyla ilgili bir ifadenin çıkacağını düşünmüyor. Çünkü normal koşullarda bu vatandaşlar katı olduğu için daha çok biz ne ile ilgileniriz bunların? Erime noktalarıyla ilgileniriz. Erime noktasının büyüklüğü de iyonik bağın kuvvetiyle alakalıdır ki onu kimyasal türler arası etkileşimlerde anlatmıştık sana. Devam edelim. Katı halde elektrik akımını iletmezler çünkü. Tamam, bunlarda iyon var, eyvallah, tamam, iyonik bileşikler de bir bileşiğin, daha doğrusu bir maddenin elektriği iletebilmesi için o iyonların hareketli olması lazım. Hareket var mı? Katı halde o iyonlar hareket edebilir mi? Hayır. Tanecikler ha böyle yan yana sık istiflenme var orada. Taneciklerin hareket özelliği yok. Ha sen bunu eritirsen, sıvı hale geçirirsen ya da bir suda çözersen o zaman elektriği iletir. Ama katı halde elektrik akımını iletmez. Devam. Sulu çözeltileri ve erimiş halleri elektrik akımını söyledik çünkü artık iyonlar hareket halinde, hareket özelliği kazandı. Kristal yapıda bulunurlar. Arkadaşım, maddenin halleri ünitesinde seninle beraber paylaşmıştık, beraber anlatmıştık hatırlayacak olursan. Katılar, kristal katılar ve amorf katılar olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Kristal katılarında birincisi olarak ne anlatmıştık? İyonik kristaller. İyonik kristaller, tuzlar da iyonik bileşikler olduğuna göre iyonik kristaller sınıfına girer. Sulu çözeltileri nötr, asitik ya da bazik özellik gösterirler. Bunun detayını 11. sınıfta göreceksin ama hocam nasıl oluyor yani? Bütün tuzlar nötr değil mi? NaCl'yi suda çözdüğümüzde çözeltiye asit mi oluyor, baz mı oluyor? NaCl'de nötr oluyor ama bazı tuzlar var ki asitik karakterli, bazı tuzlar var ki bazik karakterlidir. Hocam onu neye göre belirliyoruz? O tuzu oluşturan asit ve bazın kuvvetine göre belirliyoruz. Şimdilik sadece şöyle kalsın. Diyeceğiz ki ileride eğer bir reaksiyonda kuvvetli asit zayıf bazı reaksiyona sokarsan oluşan tuz asit kuvvetli olduğu için asitin karakterini taşır. Veya tam tersi, Baz kuvvetli, asit zayıf sokarsan bu sefer de baz kuvvetli olduğu için bazik tuz elde edersin. Hocam ikisi de kuvvetli, o zaman oluşacak tuz nötr özellik gösterecektir. Suda iyonlarına ayrışarak çözünürler ki işte biraz önce söylediğimiz gibi bu da elektriksel iletkenliği sağlayacaktır. Şimdi bunlar tuzların genel özellikleri. Bir de bilmemiz gereken bazı önemli tuzlarımız var ki bunlar günlük hayatta da karşımıza çıkan tuzlar aslında. Bunlardan birincisi NaCl, yani sodyum klorür, yani yemek tuzu olarak bildiğimiz tuz. Peki neymiş? Yaygın adı yemek tuzu. Bunu herkes biliyor değil mi? NaCl'nin yaygın adının yemek tuzu olduğunu. Normal literatürdeki ismi nedir? Sodyum klorür. İyonik bağlı bileşikler nasıl isimlendiriliyorsa öyle isimlendiriyoruz bunda. Sodyum klorür olarak isimlendirdik. Suda iyi çözünür. Evet. Sonra çözelti nötr özellik gösterir. Çünkü bu sodyum klorür dediğimiz NaCl nötr bir tuzdur. Kimle kimin reaksiyonu sonucunda NaOH dediğimiz kuvvetli baz ile HCl dediğimiz kuvvetli asidin tepkimesi sonucunda oluşur. Kristal yapılıdır. İyonik bileşiktir sonuçta. Kokusuzdur ve beyaz saf bir katıdır. Peki bu tuz günlük hayatta nerelerde kullanılıyor ve ne özellikleri var? 1. Sabun ve deterjan üretiminde kullanılır. 1. Eskiye, çok eskiye, simya dönemine döndüğümüz zaman veya o dönemlerdeki ticaret anlayışına döndüğümüz zaman tuz var ya, tuz inanılmaz kullanışlı bir şey. Paradan çok daha değerli. Hatta satın almalar, alışverişler tuz üzerinden. Sen bana getirdiğin bir şeyi sattın, ben onun borcunu tuz üzerinden ödüyormuşum gençler. Neden? Çünkü tuz özellikle yemekte, yani gıda sektöründe inanılmaz öneme sahip. Gıdaların uzun süre bozulmadan saklanmasında mesela anneleriniz kışlık hazırlıkları yapıyordur. O kışlık hazırlıkları yaparken mesela salça, değil mi? Bazı bölgelerde kurutarak yaparlar, bazı bölgelerde kaynatarak yaparlar. Kaynatarak yapanlar da, ki biz öyleyiz mesela, ne yaparlar? Bol miktarda tuz atarlar, içerisinde bakteri üremesin diye, o uzun süre saklansın diye. Deri sanayisinde tabaklama işleminde yine kurban bayramlarından çocukluğumdan hali hazırda hala yapıyoruz. Kurbanlarımızı kestikten sonra derilerinin üzerine tuz atardık. Mantık yine aynı mantık. Orada mikrop üremesin ve derinin yapısını bozmasın diye. Kağıt sanayisinde NaCl yine kullanılmaktadır. Bazı kimyasal maddelerin üretiminde, tıpta, eczacılıkta, kışın yollarda buzlanmanın önlenmesinde. Onu da hatırlayacak olursan koligatif özelliklerin içerisinde anlatmıştık. Çözelti içerisinde uçucu olmayan bir katı çözdüğümüzde donma noktasını ne yapıyordu? Düşürüyordu. İşte orada tuz donma noktasını düşürerek buzlanmayı engelliyordu. O da işte trafik açısından daha rahatlıyordu. Devam. Cam ve seramik yapımında yine kullanılan malzemelerden bir tanesidir ve gıdalarda tat ve aroma artırıcı olarak kullanılır. Hocam iyi de Bu kadar mı? Tabii ki değil. Biz buraya deve de kulağı yazdık. NaCl'nin sanayiye gittiğinizde bir sürü kullanım alanı daha var. Peki hangilerini bileceğiz? Aslında burada da ve bundan sonra işleyeceğimiz tuzlarda da senin bilmen gereken şey ne biliyor musun arkadaşım? Bilmen gereken şey en temel özellikleri bilirsen aslında senin için yeterli olacaktır. Şimdi ikinci tuzumuz sodyum karbonat. Ne olarak bilinir bu vatandaş? Çamaşır sodası olarak bilinir değil mi? Yağları parçalayıcı özelliği vardır bu vatandaşın. Ve aynı zamanda işte nerede kullanılır? Sanayide birçok alanda kullanılmaktadır. Yaygın adı çamaşır sodasıdır. Teknikte formülü sodyum karbonat dekahidrat Na2CO3. Bak buradan şuradaki H2O'lardan ne anlarsın biliyor musun? Bu vatandaşın da nem çekici özellikle gösterdiğini. Nem çekici özellik gösterenler ortamdaki nemi alır kendisine bağlar ve böyle bileşikler oluşturulur. Nokta H2O, 5H2O, 7H2O, 10H2O gibi formülleri vardır bunların. Beyaz kristal yapılıdır, kokusuzdur, suda iyi çözünür. 1A grubunun tuzları suyun içerisinde çok iyi çözünür. Bazik özellik gösterir. Bak NaCl nötr özellik gösteriyordu, bu bazik. Niye? Bu ise NaOH ile yani kuvvetli bir baz ve H2CO3 zayıf bir asidin tepkimesinden oluşur da ondan dolayı baz kuvvetli olduğu için bazik karakterlidir arkadaşım. Nem çekici özelliğe sahip soda külü. Bak bu da karşına çıkar. Soru olarak karşına çıkacaktır. Soda külü olarak bilinen tuzumuzdur kendisi. Peki nerede? Cam yapımında. Şu anda günlük hayatta evlerde kullandığımız camlar var ya, bunlara soda kireç camı derler. İşte o soda kireç camından kastedilen şey budur. Devam. Kağıt üretiminde sert suların yumuşatılmasında şunun yapısındaki karbonat var ya, karbonat. Karbonat o sert suyun yapısındaki magnezyum ve kalsiyum artı 2 iyonlarını alır, dibe çöker. O da suyun yumuşaması anlamına gelir. Sert su dediğimiz zaten budur. Sert su yapısında bol miktarda magnezyum ve kalsiyum artı 2 iyonlarını bulunduran sulara biz sert su diyoruz. Bunun yumuşatılmasında ise sodyum karbonat kullanılır ki o karbonatları ne yapar? Çöktürür. Devam. Havuz sularında pH dengeleyici. Bazik tuz olduğu için pH dengeleyicidir. Diş macununda ağız içi pH artırmak ve köpük oluşturmada da kullanılmaktadır sodyum karbonat. Sıradaki tuzumuz kimmiş? Bu sefer de sodyum bikarbonat. Bu kimdi? Bu da kabartma tuzu olarak bilinen tuzumuzdu, doğru mu? Veya yemek sodası olarak bilinen. Yaygın adı yemek sodasıdır. Beyaz toz şeklinde bir katı olup kokusuz, suda iyi çözünen bir bazik tuzdur. Hatta işte midesi ağrıyanlar biraz karbonat iç derler ya. İşte orada karbonattan kastedilen şey budur. Bu da bazik özelliktedir. Mide bol miktarda asit ürettiğinde bundan birazcık aldığında oradaki asidi birazcık yatıştırır ve mide ağrısını rahatlatır.
Kabartma tuzu olarak bilinir. İşte evlerde annelerimiz ya da siz yapıyorsanız işte hamur işlerinde veya kek yapımında filan kabartma tozu kullanılır ya. İşte orada olay açığa çıkan karbondioksittir. Midedeki asitlik seviyesini düşürmede kullanılır. Yangın söndürücülerde ve bırakılan ortamda koku giderici olarak da ortamın kokusunu çeker. Diş macunlarında plak önleyici ve beyazlatıcı olarak da kullanılmaktadır sodyum bikarbonat. Hocam soruluyor mu? Hiç sorulmadı. Ama körün taşı belli mi olur? Belki sorulur. Sırada kim var? Sırada kalsiyum karbonat yani kireç taşımız var. Doğru mu? Kireç taşı diye yaygın adı kireç taşı. Veya doğada mermer olarak da bulunur. Sudaki çözünürlüğü çok azdır. Suda çok az çözünür. Çözünmez olarak bilinir hatta bu. Çözünürlük çarpımı çok küçüktür bu vatandaşın. Vücuda zararlı olan bileşik olup ağız yoluyla alınmamalı ve solunmamalıdır. Aslında hiçbir kimyasalı çok da solumamak gerekir zaten. Tebeşir üretiminde, kağıt üretiminde, mermer kendisi mermer zaten, mermer sanayinde, inşaat endüstrisinde çimento, sıvı beton yapımında, cam ve seramik üretiminde yapımda kullanılır yine. Tarımda asitli toprağın pH'ının düzenlenmesine, bu da bazik bir tuzdur yine arkadaşım. Kalsiyum hidroksitle H2CO3'ün tepkimesinden oluşur ve gıda sektöründe de yine kullanılır diyoruz. Devam ediyoruz. Sırada ne var? Son tuzumuz var sırada. O kim? Amonyum klorür tuzumuz. Yaygın adı nedir? Yaygın adı nişadırdır. Bunları aslında bu yaygın isimlerini kimya bilimine girişte hatırlayacak olursan orada bahsetmiştik. Artık sonlara geldik TYT konularının. Burada da bir kez daha, hatta bir konumuz daha var. Bir ünitemiz daha var. Kimya her yerde ünitesi biliyorsun. Orada da bazılarından tekrar bahsedeceğiz. Yaygın adı nişadır. Beyaz, kokusuz, suda iyi çözünen, asitik özellik gösteren. Bu da kimle kimin tepkimesi? NH3 ile HCl'nin tepkimesinden. Bu sefer asit kuvvetli, baz zayıf bazdır. Gübre üretiminde azotlu gübrelerinin kuru pil imalatında kullanılır. Aynı zamanda balgam söktürücü olarak kullanılan ilaçlarda da kullanılmakta. Deri ve tekstil sanayinde. Sonra metallerin galvanizlemesi yani korunması, bir metalin başka bir metalle kaplanması, lehimle kaplanması ve kalay kaplanması sırasında kısaca metal yüzeylerin temizlemede amonyum klorür yani diğer ismi nişadır olan tuzumuz kullanılmaktadır diyoruz. Ve asitler, bazlar, tuzlar ünitesini burada tarihe gömüyoruz. Nerede? Kimya her yerde ünitesinde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.